Olacak. Yapacağız. Silah dolu da olabilir, boş da olabilir. Tamamen yani şansa. Sen sadece nişan hattında olacaksın. Anlaştık mı? Evet. Sürüp çekmek yok. Nişan hattını oluştur, at. Dolu ya da boş. Evet. Arkaya yaslanmak yoktu. Öne doğru. Sanki yürüyecekmiş gibi. Arpacık net mi? Yavaşça tetiğe bak. Çok bekle. Patlama korkusu. Bak alt sarıda. İyisin ama az bir şey aşağı salıyorsun. Şimdi tekrardan. Evet. Dolu ya da boş. Sen nişan hattını oluştur. Kamerayı zoomla hocam. Bir dakika bekle. Heh. Yavaş yavaş bas tetiğe. Çok bekledin. Ve yere sıktın. Dolu olsaydı yere sıkmıştın. Devam. Bir daha. Bekle bekle bekle. Ben vereceğim abi. Heh. Şimdi serbest bırak silahı. Bırak geri tepsin. Patlamayı düşünmek yok. Devam. Arpacığı gör. Atışı 3 parmakları düzelt. Atışı 3 saniyede bitir. Yere sıktın. Tetiği bir. Sert çekme. Rahat bırak. Bak. Bam. Hedef vurulacak. Sonra kalkacak. Bırak kalkacak. Düşünme patlamayı. Tetiği hala birden basıyorsun. Debriyajlı araba gibi. Milim milim. İsmet boştu. Bak bu çok önemli. Boştu burada durdu. Duvar var burada. Ondan sonra milim milim basmaya devam ediyorsun. Patlamayı ve geri tepmeyi. Nerede patlayacağını hesaplama. Bu. Bir daha. Aç. Elleri oturtur. Arpacığı gör. Arkaya yaslama bak. Arkaya yaslansan yere sıkarsın. Yavaş yavaş bas artık. Yerde. Bunu aşman lazım. Bunu yaptığın müddetçe şimdi bak. Bu olay ne biliyor musun? Yakın muharebe, mesul mahal çatışmalarında Allah muhafaza bir şey oldu. Bu panik, düşün bu rahatlıkla, bu konforda aşağıya itiyorsun namluyu ya. Çatışma anında tak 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 hepsini yere sıkarsın. Allah yaşatmasın ki. Tak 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 tak. Hiç nişan alamazsın. Namlu hep yere bakar. Adam seni gayet rahat eder. Gitti. O yüzden burada o antrenmanı el çalışması gerekiyor. Bunu aşmanın en güzel yolu kuru tetik çalışacaksın. Anlaştık mı? Nişan hattını oluşturuyoruz. Bam. Nişan hattını oluşturuyorsun. Rahat. Bam. Hedef vuracak. Sonra kalkacak. Şimdi bir daha.
Koyduk. Bakıyorsun hala. Mermi ağzında. Sal gitsin. Düşünme. Parmakları oturtur. Ayakları çok açmak yok. Omuz genişliğinde açılacak. Kafa dik. Silaha eğilmiyorsun. Silah gözle açılacak. Silaha eğilmek yok. Silahı sen kullan. Yavaşça at. Güzel. Ama titremeyecek. Sıkarsan silah titremeyecek. Silah patlamayı düşünüyorsun demektir. Silah titremeyecek. Rahat olacak. Tamam. Silah titrerse git. Silahlı güç sensin. Silah titremeyecek. Bir daha. Elle otur. Silah titremiyor. Bak şu parmakla birleştir. Tamam. Silah şu eli, bu sağ elini rahat bırak. Arpacıklı tetik boşluğunu al. Milim milim basmaya başla. Bas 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 bas. Güzel. Solda sarı dokuzda. Buradaki hata ne? Parmağın ucuyla yapmışsın. Şurada. Ne ucuyla ne burası. Tam burası. Görebiliyor muyuz? Ne burasıyla ne burasıyla. Tam şu ortasıyla. Ama aşağı inmedi bak. Güzel. Devam. Bir daha. Tek kurşun. Çek. Arpacığı gör. Arkaya atma kendini. Kafa dik. Silah göz hizanda olacak. Arpacığı gör. Basmaya başla. Boşluğu aldın. Milim milim bas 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 bas. Güzel. Bak oluyor. Şimdi kağıt değiştireceğiz. Ama kuru tetik çalışacaksın. İş yerinde veya evinizde güvenli bir yerde silah boş olduğuna kesin emin olacaksın. 3-5 metre önünde bir bardak, bir vazoyu nişan al. Kimse olmayacak orada. Bam, bam. Zaten o hatayı doluyken de yapıyorsun, boş da yapıyorsun. Bu göz kırpmak gibi bir şey. Evet. Bak çoğunluğu buralarda. Şimdi bu bizim kalibrasyon kağıdımız. Bak ben hep bunu söylüyorum. Aşağı düşen mermiler patlama korkusu. Silah kullanmayı bilenler iter silah. Patlamayı düşünür. Geri tepecek patlar. Halbuki salsa bam! Hedef vurulacak. Sonra geri tepmeye engel olmayacaksınız. Şimdi bir insan bir olsun. Buraya nişan almaya çalışır. Özel güvenlikçi arkadaşlar, bu özel güvenlik sınavına katılan arkadaşlar bunu çok yapıyor. Bu bacakla uğraşmaktansa kocaman gövdeyle uğraşmak daha iyidir. Mantıklı. Kravat bölgesine odaklanın. 5 tane kurşun atın.
5 tane kurşun. Dolduruyoruz. Ben şöyle bir ölçü yapıyorum. Ayaklar omuz genişliği açık olacak. Omuz genişliği açık olacak. V harfini tam oturtturuyoruz. Biraz daha yakın çekebilirsek. V harfini tam oturuyoruz. Buraya kunduz kuru diyor. Böyle bırakırsanız bu sizi rahatsız eder. Tam oturtturduk. Üç parmak. Hemen tetiğe gitmiyor. Bu da tetik disiplini diyorlar. Burada parmağı indirme. Bu böyle havada kalsın. Sonra böyle şurası buraya gelecek. Bu. Duruşun. Bak silaha eğilmek yok. Arkaya atmak yok kendini. Sanki bak sanki yürüyecekmiş gibi düşünüyorsun. Vücut hemen arkaya gider. Patlama korkusu adam. Böyle böyle yürünmez zaten. Duruş bu. Bak kafa düz. Düz bir eksende silah göz hizasında olacak. Uzattık, arpa yapıştır. Bu. Şimdi tak. Namlu hep gösteriyor. Tamam. 5 tane kurşun var. Kravat bölümü her arasında 4 saniye olsun. Parmakları oturtturun. Sağ el rahat. Sağ baş parmak rahat. Sağ tetik parmağı rahat. Arpacığı gör at. 3 saniyede bir. Düşünme. At. Harikasın. At. Gör. Bak indirdin. İndirme. Rahat bırak silahı. At. Parmağını biraz daha tetiğe sok. Ucundan tutuyorsun. Serbest bırak silahı. Bırak geri tepsin. Güzel. Rahat bırak. Şarjör çıkar. Önce onu da devam edelim. Şarjör çıkar. Sürgü karşı hedefe doğru tut. Sürgü düşür. Tetik düşür. Silah kontrolü. Tamam. Tetik sistemi tamam. Geri gel bakalım. Şimdi ilk anında bu kurşun buraya gelmeyecek. Burada duracak. Hedef. Rahat bırak silahı. Silah parmağın ucuyla tutuyorsun silahı. Evet. O yüzden hep sola kayar. Bir de patlama korkusu ekleniyor işin içine. Burada çalışacağız. Vakit geçireceksin. Buna özen göstereceksin. Sonra gelip atış edeceksin. Şu anki moralini bozma. Mantığı anladın. Bir parmağını tutuyorsun tetiği. Ben sana ne kadar sağ elini rahat bıraktım. Tutuyorsun. Hala silahla gözüküyor. Daha çok çalışmamız lazım. Silah vuruldu. Ama antrenman gerekiyor. Daha yolun başındayız.